Merhaba sevgili izleyenlerimiz. Bugün de yine aramızda çok değerli bir konuğumuz var. Profesör Doktor Zeynep Aytül Çakmak. Hoş geldiniz değerli hocam. Programımıza şeref verdiniz.
Hoş buldum. Teşekkür ederim.
Zeynep hocamız Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Halk Sağlığı Anabilim Dalı öğretim üyesi. Her zaman yaptığımız gibi değerli hocamızı size kısaca tanıtmak istiyorum. Hoca Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Halk Sağlığı Anabilim Dalı'ndan uzmanlığını aldı. Daha sonra değişik üniversitelerde çalışmalarını devam ettirdi. Ama Kırıkkale Üniversitesi'nde Halk Sağlığı Anabilim Dalı Başkanlığı görevini yaptı. Oradaki yöneticilik ve akademisyenlik görevinden sonra Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Halk Sağlığı Anabilim Dalı'na yine profesör olarak geri dönmüş oldu. Şu an çalışmalarını orada yapıyor. Özellikle ilgi alanları, araştırma alanları, iş sağlığı, çevre sağlığı, engelliler ve yaşlılık geriatri bilimi ile uğraşıyor. Hocamızın kendi alanında çok değerli araştırmaları var. Ulusal ve uluslararası dergilerde yayınlanmış bildirileri, çalışmaları var. Amerika Birleşik Devletleri'nde kendi alanıyla ilgili çalışmalarda bulundu. Evet, sizi kısaca böyle tanıttıktan sonra tekrar hoş geldiniz diyerek iş sağlığı.
Teşekkür ederim.
Hocam neden iş sağlığı? Önemi nedir iş sağlığının? Ve iş sağlığı neden bir tıp fakültesinde bir anabilim dalı bünyesi içinde bir alan olarak ele alınıyor?
Evet,
Bir uzmanlık alanı olarak. Buyurun hocam.
iş sağlığı aslında şöyle kısaca bir tanımdan yola çıkarak çalışanların bedensel, ruhsal ve fiziksel yönden en iyi şekilde çalışmalarını sağlayabilmek ve bunu sürdürebilmek amacıyla bununla uğraşan bir bilim dalı. Çalışan dedik, dikkat ederseniz tanımda da, çünkü bütün aslında sadece işçileri değil, bütün çalışanları kapsayan herkese, sağlık çalışanları da tabii ki dahil olmak üzere, herkese olabildiğince iyi çalışma koşulları sunabilen, sunmayı amaçlayan, eğer ortam, çalışma koşulları iyi değilse bunları iyileştirmeye çalışan, koruyucu sağlık hizmetlerini sunabilen, fiziksel, psikolojik yönden en iyi şekilde çalışmalarını yardımcı olabilen bir bilim dalı.
Çevrenin insana uyumunu, insanın da çevreye uyumunu hedefleyen, verimli bir şekilde kişilerin çalışmasını sağlayan bir bilim dalı aslında iş sağlığı.
Aslında koruyucu hekimlikle birlikte ele alınması son derece mantıklı.
Tabii.
Eskiden denilirdi ki iş sağlığı denince madenlerde çalışan, ağır işçilerde, inşaatlarda çalışan kişiler açısından iş sağlığı ön plana aklına gelirdi. Halbuki masa başı denilen işler, halk arasında tercih edilen işlerin bile ciddi anlamda rahatsızlıklara sebep olabildiği, bunlarla alakalı da korunmaya dönük neler yapılacağının da bir bilim dalı içinde incelenmiş olduğunu aslında söyleyebiliriz sizin aracınızda.
Tabii. Tabii.
Peki bu işin uzmanlığı nasıl oluyor hocam?
Şimdi bu işin
Ve neler yapıyor bu uzmanlar?
iş sağlığı uzmanlığı sadece halk sağlığı anabilim dalları tıp fakültelerinin içerisinde halk sağlığı anabilim dallarında iş sağlığı doktora programlarını tamamlayan kişiler iş sağlığı uzmanı olarak değerlendiriliyor, uzmanlığını alıyor. Başka bir anabilim dalında böyle bir uzmanlık eğitimi verilmiyor.
Eğitim verilmiyor.
Hayır, sadece halk sağlığı anabilim dallarında veriliyor. Son zamanlarda tıpta uzmanlık tüzüğünde de belirtildiği gibi dahiliye, göğüs hastalıkları ve halk sağlığı anabilim dallarında meslek hastalıkları üst ihtisası da verilmeye başlandı son yıllarda. Biraz önce de söylediğim gibi iş sağlığı bütün çalışanları kapsayan, yani özel sektör, kamu sektörü, her anlamda çalışan, madenlerde çalışan, ağır ve tehlikeli işlerde çalışan işçiler de olmak üzere bütün insanları kapsayan, bütün çalışanları kapsayan, onlara koruyucu sağlık hizmetlerini sunmak üzere, risklerini tasnif etmek üzere, kişilerin ortamın sağlık risklerini belirlemek, fiziksel, sosyal yönden, kimyasal yönden, biyolojik yönden risklerini tanımlayan, kişileri olabildiğince iyi şartlarda ve verimli şartlarda çalışmalarını sağlamayı amaçlayan bir bilim dalı.
İşin risklerini tasnif edip, değil mi?
İş sağlığı uzmanı tıpta tıp öğrencilerinden, yani tıp fakültesini bitirmiş pratisyen hekimler ancak tıpta uzmanlık dalı olarak halk sağlığı anabilim dallarına müracaat edebiliyorlar. Anabilim dalları ihtiyaçlarını Sağlık Bilimleri Enstitüsü'ne bildirdikten sonra kadrolar açılıyor. Bu kadrolara müracaat edenler bir dizi sınavdan geçiyorlar biliyorsunuz. İşte ALES'te yabancı dil sınavı ve bir takım pratik sınavlardan geçtikten sonra tıpta uzmanlık
Evet hocam, evet.
Geçtikten sonra iş sağlığı doktorasına başlıyorlar, programına başlıyorlar.
Doktora programından sonra uzman oluyorlar.
Programda da bir tez sınavı ve tezi bitirdikten sonra bir bilim sınavına tabi tutuluyor ve bundan sonra artık uzman olarak değerlendiriliyor.
Evet, evet. Peki hocam, bizim vatandaşımızın daha çok merak edeceği bir alana kaymak istiyorum. İş sağlığı deyince iş kazaları ya da mesleki hastalıklar, mesleklerden kaynaklanan hastalıklarla ilgili biraz rakamlar verebilir miyiz ki bu işin ne ciddi boyutlarda olduğunu vatandaşımız daha iyi algılasın?
Evet, evet. Gerçekten çok önemli bu. Türkiye'de şöyle bir takım veriler var. Her gün 200 iş kazasının olduğunu ve her gün bu 200 iş kazasının da 3-4 tanesinin ölümle sonuçlandığını bize istatistikler gösteriyor. Aslında bunlar istatistikler bize yansıyan sonuçlar, bir takım matematiksel veriler. Ama bu matematiksel veriler bazen biliyorsunuz çok iyi tutulmayabiliyor. Dolayısıyla bizim tahminlerimiz aslında bunun daha da üstünde oldu. Örneğin 2011 yılında sadece meslek hastalığı 649 olarak tespit edilmiş bütün Türkiye'de. Tahmin edersiniz ki bütün Türkiye'de 649 tane meslek hastalığı son derece az.
Kesinlikle.
Yani yaklaşık 11 milyon çalışanın olduğu bir ülkede 649 meslek hastalığının olması biraz ironik bir değer olarak karşımıza çıkıyor. Bu da ayrıca bize istatistiklerin ne kadar yetersiz olduğunu da gösteriyor bir anlamda.
Aslında dünyadan örnekler, örneğin Amerika Birleşik Devletleri bu tarz istatistikleri iyi tutan ülkelerden bir tanesidir.
Evet, Amerika bile iş sağlığının en iyi olduğu ülkelerden birisi Finlandiya mesela.
Verecek olursak.
Dünyada şöyle bir veri, bu iş sağlığıyla ilgilenen uluslararası bir örgüt var. Uluslararası Çalışma Örgütü, ILO dediğimiz bir örgüt var.
Hı hı.
Onun verilerine göre dünyada yaklaşık 111 milyon çalışanın olduğunu söylüyor. Ve 170 milyon da kişinin milyar çalışanın olduğunu ve 170 milyon kişinin de hastalandığını ve iş kazasına uğradığını söylüyor. Şimdi buralardan yola çıkacak olursak, bunların yansımalarını Türkiye'ye uygulayacak olursak aslında daha fazla iş kazasının ve meslek hastalığının olmasını bekleriz.
Biraz önce de söylediğim gibi 649 meslek hastalığının 10 tanesi ölümle sonuçlanmış Türkiye'de. Ki bunun hiç meslek hastalıkları, iş sağlığıyla ilgilenmeyen birisi bile bu rakamların ne kadar doğru olabileceğini soru işareti evet düşünebilir.
Maalesef hocam en zayıf alanlarımızdan bir tanesi istatistikler, istatistik.
İstatistiklerimiz çok zayıf maalesef. Bunun dışında iş kazaları da mesela 2011 verilerine göre 70 bin iş kazasının olduğunu, bunların 1700'ünün ölümle sonuçlandığını söylüyor. Evet, iş kazalarında biraz rakamlar daha yüksek gibi gözüküyor. Çünkü bunların kayıt altına alınmaları biraz daha mecburi tutuluyor çünkü. Dolayısıyla bunda da bir takım istatistiklerin yetersizliğiyle karşılaşıyoruz maalesef. Son zamanlarda sırf bu istatistiklerin yetersizliği adı altında Çalışma Bakanlığı biliyorsunuz iş sağlığıyla ilgilenen bir bakanlık. Yıllardır iş sağlığı deyince, iş sağlığı ve güvenliği deyince Çalışma Bakanlığı'nın gerçekten hakkı yenmeyecek derecede iyi çalışmalarının olduğunu biliyoruz.
Hatta son zamanlarda bir yasa çıkarıldı.
Evet, son zamanlarda bir yasa da çıkarıldı.
O yasa neler getirdi hocam?
Bu yasa çok şey getirdi. Bir defa çalışan sağlığı tanımı getirdi bu yasa. Daha önceden 4857 sayılı bir yasamız vardı. O da güzel bir yasaydı aslında. Onun da birçok yönleri uygulanabilir bir yasaydı. Çalışan sağlığı kavramı getirmekle bütün çalışanları kapsadı. 2008 ile 2017 yılları arasında Dünya Sağlık Örgütü'nün çalışanların sağlığının küresel anlamda eylem strateji planı ortaya kondu. Bu eylem planında temel iş sağlığı kavramı diye bir kavram ortaya atıldı. Yani bu şu demek, herkese sağlık hizmeti götürülsün. Sadece belli bir kesime götürülmesin de. Buradan yola çıkarak Türkiye'de Çalışma Bakanlığı'nın ve Sağlık Bakanlığı'nın da artık katkılarıyla yeni bir kanun ortaya çıkartıldı. Bu kanunla inşallah bir kısmı uygulanmaya başladı. Kanun peyderpey hayata geçiyor.
Batı standartlarına gelebilecek miyiz bu kanun uygulamaya geçmesiyle?
Batı standartlarına hedefleniliyor. Gelmesi hedefleniliyor.
İnşallah, inşallah.
İnşallah geliriz diye umuyorum.
Peki hocam bir de İşyeri hekimliği var. İşyeri hekimliği ile iş sağlığı uzmanı aynı şeyler midir?
Hayır, değil tabii ki.
Nedir hocam farkını?
İş sağlığı uzmanı biraz önce de söylediğim gibi bir ihtisas, bir doktora programından geçen, bunu başarıyla tamamlayan kişiler iş sağlığı uzmanı olabiliyor.
Görev alanı anlamında karşılaştırırsak olursa?
Görev alanları birisi tamamen akademik çalışan, bilimsel çalışmalar yapan bir akademisyen aslında. Çünkü doktora dediğimiz zaman biliyorsunuz en temelinden bir akademisyenlik, bunun temel başlangıcı aslında.
Tabii ki. Doğru, doğru hocam.
İşyeri hekimliği de koruyucu sağlık hizmetlerini sahada verebilecek, bu hizmetleri öğrenebilen pratisyen hekimlerin bir dizi kurstan geçiyorlar. İşyeri hekimliği kursundan geçiyorlar. Çalışma Bakanlığı böyle bir kurs her yıl birkaç defa organize ediyor. Bununla ilgili özel ve kamu kuruluşlarında artık kurslar düzenleniyor. Bu kursları 15 günlük bir kurs bu. Bayağı yoğun bir kurs. Bunun 60 saati, 90 saati teorik eğitimle geçiyor. 90 saati uzaktan eğitimle, 40 saati de pratikle geçen yoğun bir eğitim bu. Bunu geçtikten sonra Çalışma Bakanlığı'nın düzenlediği ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın organize ettiği bir sınavla senede 2 defa bu kursu almış hekimler sınava giriyorlar. Bu sınavdan da 70 puan ve üzerinde alanlar iş yeri hekimliği belgesini almaya hak kazanıyorlar.
Peki burada iş yeri hekimi bulundurma zorunluluğu ile ilgili durum nedir?
Artık Çalışma Bakanlığı'nın bu son çıkan kanunla bütün çalışma ortamlarında bütün çalışanlara bir iş yeri hekimi olması gerektiği özellikle vurgulanıyor ve çok da önemseniyor. Sadece iş yeri hekimi değil, iş sağlığı güvenliği uzmanı ve bir iş yeri hekimi bulundurulacak. Bütün kamu kuruluşları, hastaneler, özel sektör, herkes bu hizmetten faydalanacak. Şimdi şöyle düşünecek olursak 1 ile 9 işçi çalıştıran iş yerleri Türkiye genelinin %85'ini oluşturuyor. 1 ile 49 arasında işçi çalıştıran iş yerleri de Türkiye genelinde yaklaşık %95'ini oluşturuyor. Eski kanunda şöyle bir ibare vardı. 50'ye kadar işçi çalıştıran iş yerleri bir iş yeri hekimi çalıştırır deniliyordu. Ama 49 işçi çalıştıran bir iş yeri, iş yeri hekimi çalıştırmak zorunda değildi. Dolayısıyla 49 işçi çalıştıran iş yeri iş sağlığı güvenliği hizmetlerinden faydalanamıyordu.
Faydalanamıyoruz.
İşte bundan dolayı merdiven altı üretimlerin yapıldığı yerlerde, küçük ölçekli iş yerlerinde tabii bu kanunun getirdiği ayrıca bir taşeronlaşma vardı. Bundan dolayı birçok iş yeri ve işçi çalışan
Hem iş sağlığı hem de üretim kalitesini çok kötü etkiliyordu değil mi hocam?
aynen öyle oluyordu. Bir de kayıt dışı işçiler var. Özellikle tarım sektöründe çalışan işçiler. Bu işçilere de artık bu kanunla ulaşılabilecek. O anlamda iyi bir kanun olacağı söylenebilir.
Peki son zamanlarda konutlarla alakalı da bu anlamda medyada bir takım yazılar çıkıyor. Bu yeni yönetmelik çerçevesinde sanıyorum. Yöneticilerin de alması gereken konut güvenliği ile alakalı. Bu bapta bunu da bir değerlendirebilir miyiz hocam?
Evet.
Tabii çünkü konut güven şöyle, her ortamda, çalışılan her ortamda bir risk analizinin yapılması hedefleniyor.
İş sağlığı uzmanları mı yapar bunu da hocam? Konutları da.
Bunu İSG uzmanları temelde yapar ama iş yeri hekimleri de bu risk analizini yapmakla yükümlüdürler yeni kanuna göre. Birlikte yapacaklar. Çünkü iş sağlığı güvenliği dediğimiz zaman bunun bir sağlık boyutu var, bir de güvenlik boyutu var. Sağlık boyutu hekimlerin daha çok omuzlarında bir yük. Güvenlik bölümü de aslında mühendislik bölümünü oluşturuyor. Yani multidisipliner bir yaklaşımla bakmak gerekiyor. Dolayısıyla hastanelerin, kamu kuruluşlarının, özel sektörün, muayenehanelerin, bütün bu kuruluşların hepsinin tabii ki ağır ve tehlikeli işler, madenler, bunları da unutmamak lazım. Özellikle bunları da söylemek gerekiyor. Bütün bunların hepsinin risk analizlerinin yapılması gerekiyor. Bunu mühendislik boyutunu iş sağlığı güvenliği uzmanları, sağlık boyutunda iş yeri hekimleri yapacak ve birlikte değerlendirecekler.
Evet.
Buna göre de bir...
Peki hocam bir 3 dakikamız kaldı. İş sağlığı çok önemli bir konu. Sizin söylediklerinizden bunu çok net bir şekilde anlayabiliyoruz. Bu son 3 dakika içinde sizin iş sağlığı ile ilgili hem halka hem de ilgililere vereceğiniz mesajları almak istiyorum açıkçası. Buyurun.
Şimdi özellikle yetkililere vereceğim mesaj şu. Bundan sonra özellikle hazır bir yeni kanun da çıkmışken var olan istatistiklerimizin artık daha düzenli, daha düzgün yapılması gerekiyor ve yerinde yapılması gerekiyor ki biz de buna göre bu konunun akademisyenleri olarak, bu konunun profesyonelleri olarak önümüzü daha iyi görebilelim, daha iyi stratejiler, daha iyi politikalar üretebilelim.
Kesinlikle.
İş sağlığının halka yönelik verebileceğim en önemli mesajlarından biri de artık bütün çalışanların iş sağlığı hizmetlerinden faydalanacağını bilmeleri, dolayısıyla bunu talep etmeleri ve bu konuda da daha bilinçli olmalarını öğütlüyorum.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Çok değerli bilgiler verdiniz. Sevgili izleyenlerimiz, Halk Sağlığı Anabilim Dalımızdan Profesör Doktor Aytül Çakmak hocamızla iş sağlığını konuştuk. Kendisine buraya kadar teşrifleri ve zahmetler için çok teşekkür ediyoruz. Bir dahaki bölümümüzde görüşmek üzere.
Ben de teşekkür ederim.